Merhabalar, hayırlı günler arkadaşlar. Bugün salonumun şöyle prensesiyle sizi tanıştırayım istedim. Bu benim barış çiçeğim. Diğer ismiyle yelken çiçeği arkadaşlar. Beyaz beyaz çiçekleri yelkeni andıran bir görüntü olduğu için yelken çiçeği diye de adı adlandırılmış. Belki değişik bir ismi de vardır ama ben yelken çiçeği ve barış çiçeği olaraktan biliyorum arkadaşlar bu çiçeği. Ben barış çiçeği demeyi tercih ediyorum. Çünkü herkes barıştan yana olsun istiyorum arkadaşlar. Ve şöyle ben bu çiçeğimin saksısını değiştireceğim. Şöyle de göstereyim. Şöyle küçük bir siyah bir saksıdaydı. Geçen yıl toprağını değiştirdim ve saksısını değiştirmiştim. Çok fazla su istiyordu. O yüzden şöyle hem dedim saksısını değiştireyim hem de toprağını değiştireyim dedim. Şöyle ben daha büyük bir saksıya alayım dedim aslında. Şöyle kenara alayım. Şöyle daha bir büyük saksıya alayım istedim. Ama bu bayağı büyük, büyük olacaktı. O yüzden fazla da çiçeğim biraz daha küçük kalacağı için içinde şöyle saksıyı, şöyle doğru bir saksıyı buldum arkadaşlar. Bunun içine ben toprağımızı ayarlayacağım ve bu çiçeğimi eğer varsa kenarında şöyle bakacağım. Bir saksı daha yapmak istiyorum. Çünkü bu çiçeğim evlerimize de çok şifalı bir bitki. Tamamen, hele de sigara kullanıyorsanız evin içinde, gerçi sigara kullanımı kesinlikle zaten istemem de evin içinde zaten istemem ben. Bunu da kimsenin zaten yapmasını istemiyorum ama herkesin kendi zevki, kendi görüşü farklıdır tabii, bu benim görüşüm. Kenarından ayırmaya çalışacağım arkadaşlar. Eğer bir saksı daha yapmak istiyorum, o kötü toksinleri, kötü havayı tamamen üzerine çeken bir çiçek bu. Odamızın havasını temizleyen bir çiçek arkadaşlar. Hemen şöyle tam da bu mevsimde bakımı yapılıyor arkadaşlar. Tam da toprak değişimi mevsimi bu aylar. Ve hemen şöyle ben toprağımı ayarlayacağım. Şöyle alayım, daha net mi gözükür? Şöyle. Bu arada toprağımı ben hazır kullanmıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çam külü, çam yaprakları ve diğer o yapraklar doğadan getirdiğim toprak arkadaşlar benim bu.
Şöyle gördüğünüz gibi tamamen posalı, o çürümüş yapraklardan oluşan bir toprak arkadaşlar. Normalde menekşelerime sadece bu toprağı kullanıyorum ben ama bu normal çiçeklerime de, hele de balkon çiçeklerime yarı yarıya karıştırıyorum. Çünkü bu toprak o sert toprağı hem havalı tutuyor hem de gübre yerine geçiyor. Gördüğünüz gibi toprak harika. Ben doğaya çıktığımda mutlaka elime bir poşette olsa böyle topraklardan alır getiririm çiçeklerim için. Evet, gelelim çiçeğimizin bakımına. Toprağını değiştirelim. Şöyle. Birazcık şöyle elimizle oynatırsak daha rahat çıkacak. Kıyamıyorum da incitmeyeyim diye. Evet, şöyle saksımızın altına birazcık toprak koyacağım ben. Evet, bu tamamen doğadan getirdiğim toprak. Bu da birazcık bahçe toprağı. Bahçe toprağıyla karıştıracağım arkadaşlar. Şöyle tabii taşlar olduğu zaman altına koyuyorum ben taşları. Şöyle gördüğünüz gibi bu çalı çürümüş arkadaşlar bunlar. Şöyle karıştıracağım. Bu hafta full seyircilerime söylüyorum arkadaşlar, takipçilerime. Bu hafta full çiçeklerimle uğraşacağım. Çünkü tam da bu ay mevsimi, kışı rahat ve iştahlı geçirmeleri için. Malum kış aylarında biraz uyuyor çiçeklerimiz. Tıpkı insanlar gibi. Şöyle. Tamamen saçak dolmuş. Şöyle kenarında varsa diye yavrusundan alacağım.
Evet, şu da hastalanmış bir kök. Bunu alalım ki bunu da iyileştirmeye çalışalım arkadaşlar. Evet. Bunu da hastalanmış. Bunu da dikeceğim. Tekrar toprağı biraz ıslatacağım. Şöyle boyutumuzu ayarlayacağız. Evet, kenarlarına şöyle gelecek şekilde. Bence bu çiçeğin her evde bulunması gerekiyor arkadaşlar. Salonumun köşesinde çok sevdiğim bir çiçeğim arkadaşlar bu. Evet, şöyle altına da o toprağa sıkıştırıyoruz ki kenarlarına o kökünün hava almayıp da daha güzel toprağımızın, o yeni toprağımızın çiçeği, çiçek pardon dilim sürçtü. O çiçek toprağa, yeni toprağa hemen çabuk alışsın, hava almasın ve köklerini yeni toprağa saçak atsın diye arkadaşlar. Bir de benim dilim sürçüyor. Dışarıdan herhangi bir ses ya da bir gürültü olduğunda dikkatim dağılıyor. Ne konuşacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Evet, şöyle birazcık daha. Bugün hava güzel olunca çocuklar parka koştu.
Evet, şöyle harika oldu. Burası biraz açıldı ama şöyle şuradan kök ayırdım çünkü. Biraz açıldı. Orası da şu yeni yapraklardan kapatacak. Çok yakın zamanda fazla sürmez. Kapatır arkadaşlar inşallah. Evet, tam da toprak değişimi mevsimi. Barış çiçeğimizin, o yelken çiçeğimizin tam da toprak değişimi mevsimi arkadaşlar. Bu ay unutmayalım. Bu arada şöyle şurada kurumuş çiçek sapı var. Şöyle bunları da alalım. Ve şurada şu gördüğümüz kuru yaprak uçlarını da alalım. Evet, bunları da böyle temizleyeceğiz. Şöyle güzel bir görünüm elde edeceğiz arkadaşlar. Bu arada videom hoşunuza gittiyse lütfen beğeni butonuna basmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Lütfen yorum yaparken beğeni yapmayı da unutmuyoruz. Bu arada onu da hatırlatayım diyorum. Nereden baksanız bu yaprak sararmış. Bunu buradan alayım. 150 tane yorum gelse bunun 75 tanesi beğeni oluyor. Yorum yaparken de arkadaşlarımız beğeni yapmayı unutuyor arkadaşlar. Bu arada bütün takipçilerime de buradan çok çok teşekkür ediyorum. Onları çok sevdiğimi hatırlatayım buradan.
Evet, bu yapraklarımızı böylelikle aldık. Çiçeğimizin daha güzel görünümünü sağladık. Bu arada ellerim de battı. Hemen ellerimizi yıkayacağız ve çiçeğimizin de o can suyunu vereceğiz. Evet. Can suyunu da verdik arkadaşlar. Çiçeğimiz harika oldu. Şurada varmış kuru yaprakları. Bunları da alalım. Evet, harika oldu. Evet, öbür çiçeğimizi götürdük, salonumuza yerleştirdik arkadaşlar. Şu taşları da şu saksının altına koyuyorum ben. Ve hemen şuradaki yavru barış çiçeğimizi dikelim. Şöyle toprağımızı iyice bahçe toprağıyla karıştırdık. Yine doğadan getirdiğim bu toprakla. Evet, çiçeğimizi dikelim. Öncelikle şu yaprak uçlarındaki o kuruları alalım. Şöyle. Şurada da varmış. Evet, hemen evimizin içinde iki tane yapalım diye hem toprağımı değiştirdim hem de çiçek bakımı tam da bu mevsim. Şöyle şunları da. Bu arada toprağın içinden taş çıktığı zaman atmayın arkadaşlar. Saksımızın altına yerleştirin ki hem o taştan vitamin ve mineral alacaktır hem de toprağımızın, saksımızın altını daha havalı tutacaktır. Çiçeğimizin hava almasını sağlayacak. Evet, bu prensesimizi de böylelikle diktik buraya.
Az sonra salonumda köşesindeki o prensesi göstereceğim arkadaşlar. Salonun prensesi benim o. Evet. Şöyle de hemen can suyumuzu verdik. Bu çiçeğimizi de dikeceğiz ama şöyle bu yapraklarına gücünü vermesin diye öncelikle şunları şuradan alalım. Çiçeğimize yük olmasınlar. Evet, bu çiçeğimizi de böyle dikeceğiz arkadaşlar. Saçağı var. Bunu da hem iyileşsin dedim, buradan sararmış. Hem de ayrı bir barış çiçeği yapacağız inşallah. Evet, bunu da götürelim. Hemen salonumuzda yerimizi alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çiçeklerim hazır. Böyle salonumun köşesini, şöyle salonumun köşesini süslüyorlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Benim prenseslerim. Evet, her evde bulunması gereken çiçek dedim arkadaşlar. Barış çiçeği, diğer ismiyle yelken çiçeği. Tıpkı çiçekleri bembeyaz ve misler gibi kokar arkadaşlar bu çiçeğin. Şöyle salonumun prensesi. Tam da dediğim gibi saksı değiştirme, toprak değiştirme mevsimi bu ay arkadaşlar. Evet, Kasım ayı. Şöyle de benim hep iki tane yapmak istediydim. Şimdi de tam zamanı dedim, ayırdım. Etrafından o kıyamıyordum daha doğrusu etrafından ayırmayı. Kendinden hafif ayrılsın, öyle çıkartayım istiyordum. O da tam benim şimdi istediğim gibi oldu arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu hafta full çiçek videolarım geliyor arkadaşlar. Hep çiçeklerimin topraklarını değiştireceğim. Malum 7 ay, daha önceki takipçilerim bilir, 7 ay evde yoktum. Çiçeklerimin hepsi çok kötülenmiş ve böyle yeni yeni daha kendine gelmeye başladı. Bazıları da kurudu tabii. Hele de menekşelerim. Menekşelerim de var. Toprağını değiştireceğim ve bakımını yapacağım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.